Kurumlar dedik işte bazıları Osmanlı'nın devamı olarak işte Danıştay, Yargıtay, Sayıştay gibi ama sen dedin ki Cumhuriyet'in en önemli yaptığı işlerden bir tanesi Medeni Kanun şeyi
Mesela dualizmi kaldırış, radikal çözümler hep Cumhuriyeti bekliyor.
çoklu hukuktan tekli hukuka geçiş.
Harf devrimi gibi şey. 40 tane işte inkılap şeysi dinle, reform yapılmış. İmlada, şunda bunda. Bir takım şeyleri kesin sonuca bağlıyor. Bu çok önemli. Hukukun romanizasyonu, alfabe meselesi bir takım çözümler getiriyor. Ve Türkiye İslam dünyası içinde 18. yüzyıldan beri modernize olmaya başlayan bir takım kurumları benimseyen bir ülke. Bunu yapmakta haklı tek Müslümanlar değil, Japonya'da öyle.
Evet.
Ve Japonya öyle bazılarının bildiği gibi 19. yüzyılın ortasında Commodore Perry gelmiş de gemisiyle, hayır efendim. O kapılarını kapattığı zamandan başlamış o işe. Yani Hollanda dili diyorlar, Hollanda bilimi diyorlar, tıbba falan. Çeviri, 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 felsefeyi falan Rusya ile ve Osmanlı'dan önce öğreniyorlar. Hukukun romanizasyonu, Medeni Kanun kabulü 1894.
Japonya'da.
Bize göre 35 yıl evvel değil mi?
Daha önce.
Evet. Onun için önemli o. Yani bunların kaçınılmaz şeyler olduğu açık. Kaçınılmazı kendi bünyene ve rengine uydurursun ama kaçınamazsın.
Yani Atatürk devrimleri diye bildiğimiz devrimler kaçırılmaz mıydı? Yapılmasa olmaz mıydı?
Yok, olmaz yani. Tıkanmış mahkemede iş yürümüyor. Bir tarafta şer'i hukuka göre kadını boşamış sayılıyorsun, öbüründe sayılmıyor. Olacak şey mi yani, bu olmaz. Bir takım muamelatta evkaf hükümleri, arazi hükümleri birbiriyle çelişkili. Arazi kanunnamesini hazırlayan da Cevdet Paşa. Değil mi? Tamamen modern özel mülkiyetçi 1858. Evkaf hükümleri ne kadar reforme edilse de onunla çelişki içinde. Evkaf arazileri var imparatorlukta. Onun için bunların hepsinin standartize edilmesi lazım. Modern devlette hukuk sistemi, idare sistemi karışıklığı kaldırmaz. Çok açık. Zaten de gerileme var. Yani kadı mahkemelerinin falan fetva makamının iş alanı daralıyor. Çok önemli. Daralma var. O daralmanın bir çözümü söz konusu. Bununla birlikte bir takım şeyler de dikkat ediliyor. Mesela biz gençken bile miras taksimini çok kimse Türkiye'de feraiz hükümlerine göre yapardı. Sorarlardı hatta Diyanet işlerine.
Yapıyor. Ona göre kabul ettikten sonra taraflar bir şey de söyleyemiyor.
Evet. Ama sonra çoğunda davalar çıkardı.
<laughs> Yani çıkarsa çıkıyor işte artık orada nasıl hallediyorlar mı?
Peki mesela şapka devrimi şart mıydı denir mesela veya işte harf devrimi doğru olmadı denir.
Hocam şapka devrimi şartı da ne? Bir tarihte <laughs> rahmetli Neriman Samurça ile Profesör Neriman Samurça ile ben aynı yerden Paris'teki ünlü bit pazarından iki fötr almışız. Bitli şapka değil ama öyle enteresan bir yerde. Normal fötr şapka. İkimiz onu giyip Tunalı Hilmi'ye çıktık diye bir karşılaştık. Bizi görenler maymun seyreder gibi bakıyorlar. Ya bunlar şey değildir, şapka. Ne, fes ne yani, fes ne? Bunlar modadır. Gelir geçer, gelir geçer.
Geçer. Vallahi benim dedem şapka devrimi olduğu gün şapka takmış, ölünceye kadar çıkarmadı kafasından.
Çıkarmıyor. Bazısı da öyle takıyor yani. Çok açık. Binanın içinde bir şey giymekten çok rahatsız olurdu Türklerin bir kısmı. Bir kısmı da aksine. Bugün artık bu bir rol oldu mu? Yani kaçıyor gidiyor. Ama bunlar bir göstergedir tabii. Bir direnç meselesidir. Onlar o şekilde tatbik etmişler. Şimdi şurada fes giymiyor. Mesela son padişahın kafasında fes görmüyorsun.
Yok be yok. Kalpak var.
Kalpakla geziyor. Evet, kalpakla geziyor ve sakalı yok. <laughs> Yok yani, sakalı yok.
Bir tek son padişahın yok sakal. Bütün padişahlara sakal var mı? Var mıydı hepsinde?
Hayır, mesela şeyin yok sakalı işte, Kanuni'nin ilk zamanlar. 4.
Yavuz'un bıyığı var, sakalı yok.
Murat. Tabii Yavuz'un zaten hiç sakalı yok yani. Çok onlar çok. 5. Murat öyleydi. Abdülhamit bıraktı. Abdülaziz de şeyin tabii var sakalları ama Sultan Reşat'ın var.
Var onda. Son dönem hepsinde var Vahdettin'e kadar.
Evet, yani onlar bazı şehzadeler uyuyor, bazıları uymuyorlar. Çok önemli. Ömer Faruk Efendi herhalde padişah olsa hiç de uzak bir ihtimal değildi. Veraset sistemi kalsa tabii ki sakalsız olacak ve iki lisanı fevkalade konuşan Prusya Grenadyesi gibi bir şey biliyorsun.
Sakalsız olması.
Kaiser'in yaveriydi mübadelede.
Yaveri. Evet.
Fakat Marne'da o kadar büyük yararlılık göstermiş ki Kara Kartal nişanı alıyor.
Evet, nişan almış.
Kızıl Kartal pardon. Ve onu almak kolay bir iş değil. Hatta işte kızını takdim ettikleri zaman falanın kızıdır babası. Adam yani gıyaptaki şeyi, şehzadeyi selamlıyor ayağa kalkıp general. Daha yüksek olamaz. Höhe darf man nicht sein diye falan. Yani böyle bir tip uyuyor sisteme. Bu çok önemli. Mesela ben şeyi biliyorum. Tabii Osman Ertuğrul'u, o da Teresianum'da okumuş. Sonra Paris'te siyans politik yapmış.
Enteresan bir adamdı yani, bir Avrupa münevveriydi o.
Evet.
Avrupa münevveriydi yani, lisan bilgisi, musiki bilgisi falan.
Yani tanıştığınız zaman Türkçe konuşmaz Türk demezsiniz zaten hiçbir şeyle.
Ha, Türkçesi gayet öyle düzgün olduğu gibi Viyana TV'sine bir demeç verdi Almanca. Yani görülecek şey değil o, muhabirlerin gözü yaşlı oldu. Yok artık öyle Praga Deutsch yani. Ta Franz Josef devrinde öyle <laughs> bir şey işte.
Yani aynen.
<laughs> Çok hoş öyle bir şey. Ben kendim özlemişim. Benim gençliğimde vardı da. Ama yani o zaman da istisnaydı. Bir tanıdığım beni aramış. Tekrar ararım demiş. İsmini bırakmamış. Şey diyor ki sekreter kız, sizi bir hanım aradı diyor. Kim dedim? Vallahi bilmiyorum ama Praga Deutsch konuşuyordu diyor. Ben anladım kim olduğunu.
Anladım.
Praga Deutsch konuşan birisi aramış beni. <laughs> Dedim gülüyor karşıdaki. Yani yaşlı bir Viyanalı hanımdı. Böyle bir eski sınıfın şeyi. Şimdi Osman Ertuğrul onu görüşüyor. Yani dinleyenin zaten şeysi, tüyleri diken diken oluyor tabii. Hayranlıktan ve nostaljiden.
Peki mesela yine sonra döndüler gerçi ama hanedanın üyelerinin ikinci dereceden olanların bile sürgüne yollanması doğru bir şey, bir karar mı o gün için?
Şimdi orada bakın bir takım damatlar ve bir takım gelin hanımlar kaldı. Yani çocuklarıyla gitmek istemeyen bir takım anneler ki hanedan üyesi olmadıkları için kaldılar. Var. Bazısı da çocuğuyla gitti tabii. Bir takım damatlar gitmedi. Boşananlar var yani. Hatta dediler ki kalan malları idare etmek için falan diye.
Ama mesela mallarına el konmamış hiçbirinin.
İşte kimin kaldığına konmuyor tabii o zaman. Yani konmuyor, o anlamda konmuyor. Konanlar da var. Bunlar önemli. Yani bu şeylerin tasnifini yapmak çok zor. Esas şudur, şehzadeler ve sultanlar gider.
O da.
Ama hanım sultanlar gitmez. Beyzadeler gitmez. Gidiyorsa küçüktür, anası babasıyla gider. Yoksa gitmesi zorunlu değildir. Ama sultansa ve şehzadeyse gider. Kanun öyle. O da bir dönüşü olmayan pasaport verilir. Bir de 1000 sterlin mi 2000 sterlin mi bir para veriliyor. Hepsi bu. Yani başka bir şey yok. Tabii çok zor bir hayata doğru gidiyorlar. O açık. Kendi iç mekanizmalarıyla önlendi bu. Yani evlilikler dolayısıyla veya okudu, işe girdi falan, o şekilde gitti. Ve bütün coğrafyaya yayıldılar. Yani Avrupa'nın her ülkesinde vardılar. Şark'a da gittiler ve Amerika'ya sonra geçenler oldu.
Bernard Lewis'in bir şeyiyle ilgili bir şey söylemişler de çok anlamadım. O yüzden incelemem lazım. <laughs> Ne demek istediğini.
Ne diyor?
Dur okuyayım sana. Diyor ki şapka devrimini prekapitalist bir dini tarım toplumunun fesli sarıklı statü işaretlerinden modern kapitalist topluma zihni geçiş için kullandığını yazar Bernard Lewis.
Öyle diyor, evet, öyle diyor. Yani çünkü o bir kendi tekkesine, kendi tarikatına göre sarıklar var, kisvet var. Anlıyorsun Bektaşi mi olduğunu, Mevlevi mi olduğunu, Kadiri mi olduğunu. Şahidelerin üzerine de konuyor bu. İşte şimdi ama bir kalpakta, bir feste bu her zaman anlaşılmaz. Ama feslerde bile var katibi şeyler, kıyafet. Aziziye fes mesela, Hamidiye fes, onlar gösteriyor insanı. Bu 19. yüzyılda bu fesle aslında bu iş azaldı. Çünkü fes Mağribilerden gelme bir şey.
Kuzey Afrika şeyi
Yunanlılar, Bulgarlar falan da kullanılır.
kullanıyor.
Ben gittiğimde ilk Suriye'de de çok geniş kullanılıyordu. Birdenbire bir ayrı Osmanlı dünyasına girdim. Halep'te, Şam'da çok şaşırmıştım gençken. 60'ların başıydı yani. O yüzden bu tabii bir kendini gösterme, bir kimlik takınma. Her zaman kıyafetle ve tuvaletle kimliğini gösterme eğilim vardır insan.
Var.
Fakat bu kadar kesini söz konusu değil. Yani şimdi Viyana, Berlin kongreleri toplanıyor. Türk diplomatlar hemen belli arada. Çünkü fesini çıkarmamış.
Fes var.
Başka her şey öbürküler gibi, hatta daha da batılı. Yani Mehmed Emin Ali Paşa'nın Fransızcası veya Soko Todori Paşa'nınki falan herhangi bir İtalyan diplomatında yok. <laughs> Herhangi bir Alman diplomatında yok. Ama işte o ayrım oluyor. Bundan rahatsız oluyordu Türkler. Oluyordu yani, çok açıktır.